E, Gamze Durmaz ben. E, Üsküdar doğumluyum. Aslen Uşaklıyım. E, İlk orta lise öğrenimimi İstanbul'da yaptım. E, üniversiteyi de Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Yine aynı üniversitede farmasötik teknoloji dalında yüksek lisans yaptım ve öğretim görevlisi olarak çalıştım. E, daha sonra e, Deniz Subayı ile evlenince tabii istikamet Gölcük Kocaeli oldu. E, YÖK'ten Sağlık Bakanlığı'na geçerek Kocaeli Sağlık Müdürlüğü'nde denetleyici eczacı olarak görev aldım. Gölcük'te bir eczane denetlerken eczane devraldım. <laughs> Sağlık Bakanlığı'ndan da ayrıldım. E, şu anda halen e, Gölcük'te e, eczane işletiyorum.
Ki aday adayı olmaya nasıl karar verdiniz DEVA Partisi'nde?
Şimdi ben e, DEVA Partisi'nin Kocaeli'deki e, kurucusuyum aynı zamanda. Üç yıl önce e, partimizi e, kırk bir arkadaşla birlikte e, kurduk. E, daha sonra e, Kadın Çalışmaları Başkanı oldum. İlk Kadın Çalışmaları Başkanı oldum. E, üç yıldan beri de e, yoğun bir şekilde e, her yerdeyiz ve çalışıyoruz. Tabii sıra geldi, seçim kapıya dayandı. Şimdi düşündüm, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki meclisteki kadın sayısına bak, milletvekili olan. Şimdi yüzde on yedilere gerilemiş durumda. Sonra e, kadınların toplumdaki yerine bak. E, kadın sosyal yönden olsun, siyasette olsun, ekonomik e, yönden olsun hep geri planda. Ya ben buna bir tepki vermek istedim. Yani kadın, mecliste kadın milletvekili sayısını arttırmamız gerekiyor. Çünkü kadın kime dokunsa ona katma değer katar. E, kadın yaptırım gücü şifadır. Bunun için aday adaylığımı ilan ettim. İnşallah hayırlı olur.
Peki birçok siyasi parti var. Niçin DEVA Partisi?
Şimdi niçin DEVA Partisi? Ben hep siyasetin içinde e, yer almak istemişimdir. Ama e, kafama tam anlamıyla yatan, gönlüme göre e, bir e, oluşum şu ana kadar e, bulamamıştım. Daha sonra e, DEVA Partisi'nin kurulduğunu öğrendim. E, Genel Başkan'ın Ali Babacan olduğunu öğrendim. Tabii e, Genel Başkan çok önemli. Genel Başkan e, Ali Babacan'ı ben e, bakanlık yaptığı yıllarda her zaman takip etmişimdir. Kişiliği, duruşu, aldığı isabetli kararlar e, her zaman benim takdirimi kazanmıştır. E, tabii ayrı, ayrılınca ve e, artık e, yönetimin içinde olmayınca da e, gözüm ondaydı. Yani onun hakikaten bir e, part, bir şey yapması gerekiyordu.
Bu e, Deva Partisi'ni kurunca tabii ben e, yani ayrı bir mutlu oldum. E, sonra tüzüğünü, işte parti programını okudum. E, her şey bana uyuyor. Bilgiden kaynaklanan bir e, güç var. Diplomalı bir güç var. E, kadrolar e, tecrübeli, deneyimli, e, hepsi kendi alanında e, liyakatle gelmiş. E, benim de bu oluşum içinde olmam gerekir dedim. E, Sayın İl Başkanım e, Adem Koç e, teklifte bulundu. Tabii ben de seve seve e, kabul ettim. E, iyi ki de etmişim, iyi ki de DEVA'nın içindeyim. E, ama ben e, genel merkezde de bir görüşmeye gittik e, pazar günü. E, Kocaeli'nin e, aday adaylarını e, tanıtmak maksadıyla. E, orada da söyledim. E, siz geç e, kuruldunuz dedim. Şimdiye kadar kurulacaktınız. Yani e, geç kaldınız dedim. E, benim yaşım ilerledi. Keşke daha erken yaşlarda o DEVA olsaydı da daha erken başlasaydım siyasete, içinde olsaydım. E, güzelmiş yani e, far, farklı, meşakkatli, e, yorucu ama tatlı yorgunluk. Bizim e, Kocaeli'den e, yirmi beşe yakın bir e, aday adayımız var. Ama online başvurular da var. E, kırk, kırk küsür zannedersem bu. E, me, genel merkeze online başvurular var. E, şimdi tabii on dört tane buradan e, milletvekili adayı e, çıkacak. E, bu sıralamada e, zannedersem e, yani çalışan kazanacak. İçinde olan, bu oluşumun içinde olan, e, Kocaeli Deva'ya gönül vermiş, e, her türlü şekilde gece gündüz demeden e, her yere gitmiş, çalışmış, e, siyasete ayak uydurmuş, e, birlikteliğe, e, il yönetimiyle e, koordineli bir şekilde çalışmış. Yine aynı şekilde e, ilçelerimizden de e, aday adayı olan arkadaşlarımız için de ilçe yönetimleriyle koordineli bir şekilde uyum içinde çalışmış, tüm çalışmalara katılmış. Yani bunu hak eden olması gerekiyor.
Bilirseniz ilk icraatınız ne olacak Kocaeli'de?
Şimdi e, ben e, aynı zamanda tabii sağlıkçıyım. E, sağlık yönüm otuz yıldan beri de bu işin içindeyim. E, şimdi vekil e, seçilirse aynı zamanda e, tabii e, kadınla da e, üç yıldan beri e, kadınların içindeyim sürekli. E, yani vekil seçilirsem ben isterim ki e, Her mahalleye e, kreş olsun. E, her e, her e, ilçede e, yaşlı bakım evleri olsun. Yani e, kadın ve bunların e, ödenen ücretler de ona göre uygun olsun veya hiç alınmasın. E, kadın bir e, her bakımdan beyin olarak, düşünce olarak e, rahatlasın, e, kendini geliştirebilsin sosyal yönden, ekonomiye katkıda e, bulunsun, çalışabilsin, arzu ettiklerini yapabilsin isterim ben. Çünkü e, çocuk tabii nereye bırakacağım, ne yapacağım? Mesela etüt merkezleri olsun isterim. Ben de, e, ben benim de üç çocuğum var. E, benim de e, Gölcük'te e, bunları büyüttüm. En çok zorluk çektiğim okul sonrası, tabii eczane de bir yandan çalışıyor. Çocuk saat birde çıkıyor. Ne yapacağım? En çok zorluk e, çektiğim konu buydu. O zaman etüt merkezleri yoktu. Şimdi var ama çok az. O da sınırlı sayıda ve ücretler de çok fazla. Yani benim için, benim yani kadın olarak benim için en önemli şey e, çocuğumun güvende olması, e, yaşlılarımın e, güvende olması ki rahat çalışabileyim. Aklım e, evde kalmasın, aklım okulda kalmasın. Yani benim için öncelikli e, kadını her bakımdan e, rahat çalıştıracak, işini yaptıracak veya herhangi bir yeni e, girişimcilikte bulunmasını sağlayacak e, ortamın, altyapının oluşturulması olur. E, Adem Başkanımız da biliyorsunuz e, milletvekili aday adayı oldu. E, onun yerine Semih Taşveren e, başkanımız şu anda e, vekalet ediyor. E, o geçenlerde beş e, <laughs> rakamını telaffuz etti. E, ama tabii ben bir kadın olarak e, biraz daha böyle e, hassas yaklaşayım, daha böyle e, öngörülü yaklaşayım dersem ben yani üç olmasını, üç kesin olmasını, üçün cepte olmasını, üç olsun bizim olsun e, diye gönlümden geçiyor. Ama e, beş olursa tabii e, mutluluktan, mutluluğumuza diyecek olmaz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi için ne söylemek istersiniz? Kılıçdaroğlu e, ilk oylamada seçilebilecek mi?
İnanıyorum ben seçileceğine. Çok emeği var. Ve e, bu e, altı partiyi de bir araya getiren, e, bu masada emeği olan, e, şimdiye kadar da hep e, adaleti savunan, hukukun üstünlüğünü savunan, e, eşitliği savunan, fırsat eşitliğini savunan e, bir lider Kılıçdaroğlu. E, bu kadar emekle e, bu işi e, altılı masayla birlikte e, zirveye e, e, getirecektir, sonlandıracaktır. E, İnşallah e, Cumhurbaşkanımız e, Sayın e, Kılıçdaroğlu olacaktır. İnanıyorum ben. Güveniyorum da aynı zamanda.
Evet, seçime çok kısa bir süre kaldı. Ee, seçmenler niçin DEVA Partisi'ne oy vermeli? Buradan mesaj vermek ister misiniz?
Tabii e, seçmenler e, zaten üç yıldan bizi e, üç yıldan beri bizi takip ediyorlar. Tabii bizim e, çıktığımız kanallar da yalnız belli. E, her kanalda da e, çıkamıyoruz maalesef. E, ancak şöyle bir baksınlar derim seçmenler. E, Ali Babacan'a bir baksınlar. Zaten tanıyorlardır mutlaka. Onun devrinde neler olduğuna baksınlar. E, onun devrinde, e, onun e, ekonomi bakanı iken neler e, yaptığına baksınlar. Nasıl refah içinde olduğumuza baksınlar. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır ben diyorum. E, tabii kadrolarını incelesinler, bize baksınlar. Liyakatin e, üstün olduğu, ortak aklın e, üstün olduğu ve ehil kadroların bir araya geldiği bir parti DEVA Parti. Bizi seçmeyecekler, bize oy vermeyecekler de kime oy verecekler? Yani e, vicdanlarını e, ellerine, vicdanlarını e, önlerine koysunlar. Akıllarını kullansınlar. Eğer e, refah içinde e, mutlu, huzurlu bir Türkiye istiyorlarsa, yavrularının acaba ben hangi ülkeye kaçsam dediklerini duymak istemiyorlarsa, sosyal refahın artmasını istiyorlarsa, ekonominin düzlüğe çıkmasını istiyorlarsa, bugün yapılan maaşların bir hafta en fazla bilemediniz on gün sonra erimesini istemiyorlarsa DEVA'ya oy verirler.
Evet, son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, bu seçim çok çok önemli bir seçim. Çok e, kırılma noktası, kritik bir seçim. E, lütfen herkes e, aklını başına alsın derim. E, futbol takımı tutar gibi yani fanatikleşmesin. E, aklın yolu birdir, bilgi güçtür desin. Baksın çevresine baksın, kendine baksın, ailesine baksın, alım gücüne baksın. E, genel duruma baksın. E, genci varsa evde, yavrusu varsa onun durumuna baksın. E, yaşlıları varsa onun aldığı, onun emeklilik durumuna baksın. Herkes bir yaşam koşullarını incelesin derim. Bu güzel yurdumuzun, bu güzel insanları bu yönetimi hak ediyor mu, etmiyor mu? Lütfen doğruyu söylesin. Kendi kendine konuşsun, aynaya baksın. Herkes şapkasını masanın üzerine koysun derim.
Yani e, tabii bir takım çıkar ilişkileri vesaire olabilir. Çünkü ben şöyle, biz şunu yaşadık, e, üye yapmak istiyoruz, gönlü bizimle ama olamıyor ki. Benim çocuğum diyor şurada çalışıyor diyor. Benim diyor eşim diyor burada çalışıyor. E, yani biz onları da e, siz bizim gönüllümüz olun, e, biz sizi bilelim yeter ki diyoruz. O yüzden zaten kendimize güveniyoruz. Bizim bugün e, üye sayımız beş bini geçti ama bu bizim gerçek üye sayımız değil. Bizim gönüllü sayımız onun kat be katı. Fakat dile getiremiyorlar. Maalesef bu korku imparatorluğu yüzünden dile getiremiyorlar. Ama işte şimdi o e, perde arkasında onları kimse görmeyecek. Onları kimse duymayacak. Lütfen. Lütfen geleceğimiz için, e, yavrularımız için, kendimiz için, ailemiz için, e, milletimiz için e, vicdanlarının sesini dinlesinler. E, en doğrusunu yapsınlar. Çünkü bunun vebalini hayat boyu ödeyemezler. Altından kalkamazlar. Akıllarını kullansınlar diyorum.